Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Aracımız Ford Fiesta bir nokta dört dizel. Ee, yağ bakımı ikazı yanıyor. Onu sıfırlayacağız. Hangisi yağ bakımı ikazı bakalım ona bir. Göstereyim ben size şöyle. Şuradan yandan girelim. Gördüğünüz gibi şu ikaz. Sarı ikaz lambası yanıyor. Nasıl sıfırlanır? Onu gösteriyorum şimdi. Kontağı kapatıyoruz. Gaz pedalına ve fren pedalına sonuna kadar basıyoruz. Kontağı açıyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Şu anda söndü. Göstereyim. Bırakabiliriz. Gördüğünüz gibi servis bakımımız söndü arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.